Çifter çifter çabuk. Uçabilirim. Woohoo! Ha! Merhaba Muffin. İyi günler Bay Kras.
Merhaba Laura. Nereye gidiyorsun böyle?
Dans kursuna gidiyorum ve gerçekten çok geç kaldım. Hoşça kalın.
Ve Harry defansı açtı, hareketlendi, şutunu çekti ve golü attı.
Ha?
Hey, hemen o topu geri ver, o benim.
<laughs>
Hey, hemen geri dön.
Geliyorum, geliyorum.
Sakın beni kızdırma seni şaşkın köpek.
Tam zamanında yetişeceğiz.
Ah.
Kestirme bir yol biliyorum, şimdi oradan gideceğiz.
Ha, özür dilerim, geç kaldım.
Sorun değil, içlerinde en iyi dans eden sen olacaksın. Sıkı tutunun.
Hey!
Aa!
<laughs> Cinderella'yı en iyi olan oynayacak değil mi?
Çok doğru, sadece en iyi dans eden.
Bayanlar baylar, karşınızda masal kahramanı Laura. Dattara dattara dat dat da.
<laughs> Çok komik.
<laughs> Ben de gelebilir miyim Laura?
Bu mümkün değil Tommy. Sana olanları anlatırım. Hoşça kalın.
Baba, neden ben de onunla gidemiyorum?
Çünkü Laura şu anda oldukça heyecanlı, sebep bu. Güle güle, kolay gelsin.
Hoşça kalın.
Aa, eyvah! Baba!
Evet böyle. Şimdi dön, evet. Teşekkürler Alisa. Gerçekten çok iyi bir performans sergiledin.
Ha?
Ah sonunda. Merhaba Laura.
Çok özür dilerim efendim.
Ah sorun değil. Hemen üstünü değiştir ve bize gösterini sun.
E, tamam. Ne? Aa, olamaz, çantam yok. Oh.
Laura! Bunu arabada unutmuşsun.
E, teşekkür ederim Tommy. Bu iyiliğini unutmayacağım.
Ha?
Sen Laura'nın erkek kardeşi olmalısın.
Hı hı.
Aa. Gösteriye sen de mi katılacaksın?
Biliyorsun burada bir prense ihtiyacımız olacak. O rol hala boş.
Ben sadece seyretmek için geldim.
Bu çok kötü. Olanlar dans edebilecek kadar cesur değiller.
Hı hı.
Pekala, neden şuraya oturup kardeşin için güzel dileklerde bulunmuyorsun?
Tamam.
Hazır mısın Laura?
Evet, eminim sen orada olduğun için şansım artacak.
Bakalım neler yapacaksın. Sadece çalışmalarda yaptığımız adımları tekrarla. Zıpla. Şimdi kollarını iyice yukarı kaldır. Ve dön, dön, dön.
Ha?
Çok teşekkür ederim Laura. Pekala kızlar, söyleyin bakalım sizce bu rolü kim oynamalı?
Laura tabii ki Laura.
Ah, tabii ki Laura.
Mükemmel bir prenses olacak Laura.
<laughs> Hoşça kal.
Evet.
Akşama görüşürüz çocuklar.
Biliyor musun Laura, ben orada olmasaydım yapamazdın.
Biliyorum, oraya gelerek günümü kurtarmış oldun. Neden prensi oynamayı kabul etmedin?
Aa, ha, çünkü ben futbolu seviyorum.
Aa, Bütün sporlar ilgini çekiyor. Tek düşündüğün şey spor. Ay! Ha!
Sen dans etsen daha iyi olacak.
Ah. Her neyse. Siz şaşkın çocuklar komik sporunuza devam edin.
<laughs> Ben hala seninle top oynamak istiyorum.
Bilemiyorum ufaklık. Belki yarın oynarız.
Hmm.
Merhaba Laura. Hoş geldin.
Majesteleri. Majesteleri.
Hı? Kalk bakalım koca uykucu.
Prensimle dans ediyordum.
Hala rüya mı görüyorsun?
Hayır, görmüyorum.
Tamam.
Bir fikrim var baba. Fabian ve Max'le konuşmam lazım.
Aa, Peki ama ne konuşacaksın?
Nerede bunlar?
B.
Ha? Hey!
Merhaba.
Sonunda. Pekala, iyi ki geldiniz.
Bu büyük toplantı ne için?
Balede size ihtiyacım var.
Bale mi?
Bale mi?
Mümkün değil. Hayır, olmaz.
Ama hala prens rolü için birine ihtiyacımız var.
Hiçbir kuvvet bana bale yaptıramaz.
Ama inanın bana, bu iş gerçekten çok eğlenceli.
Hey, ben hazırım.
Ha?
Bana şut çek, hadi şut çek.
Hey Laura.
Hı.
Dün çekmeye çalıştığın şutu hatırlıyor musun? İşte böyle yapman gerekiyordu. Hmm.
Aa! Ha!
Aklını mı kaçırdın Harry, onu incittin.
Önemli değil, ben çok iyiyim.
Gördün mü? Bu bir erkek oyunu. Size göre değil.
Boşuna hava atma.
Hava mı dedin? Senin yaptığın her şeyi yapabilirim. Hem de senden daha iyi yaparım.
Evet, hatta bu danstan daha iyi.
Sen de bizimle kal Laura.
Ama ben futbol oynamak istemiyorum.
Hey Harry, hadi bütün topları kaleye sokalım.
İyi fikir. Madem bu pısırıklar oynamak istemiyor, biz de bildiğimizi yaparız. Nişan alın çocuklar.
<laughs>
Hey, kesin şunu. Kesin dedim.
Neyi keselim? Yoksa canın oynamak mı istedi? <laughs>
Harry, onu hemen rahat bırak seni koca şaşkın.
Oh, çok üzgünüm. Çok mu yoruldun?
Seni istediğimiz zaman yenebiliriz değil mi Laura?
Hı hı.
Ben varım. Hadi maç yapalım.
Ben de varım. Ama sen de oynamalısın Laura. Yoksa takım kurmaya sayımız yetmiyor.
Unutma, bana bir iyilik borcun olduğunu söylemiştin.
Tommy, futbolda hiç iyi değilimdir.
Madem iyi değilsin, o zaman bücür kardeşinin yerine kaleye sen geç.
Hmm. Yapacağım. Beni asla aşamayacaksınız ve Tommy de orta sahada oynayacak. Sizden daha fazla gol atacak.
Oo, şimdiden bıraksak iyi olacak. <laughs>
Pekala, üçümüz dördünüze karşı oynayacağız. Hayır, şunu üçümüz beşinize karşı yapalım. Küçük Muffin de sizin takımda oynasın.
İlk golü kim atarsa o kazanır.
Bitir şu işi Tommy.
Tamam.
Eğer kaybederseniz benim için bir şey yapacaksın Harry.
Tamam, nasıl istersen Laura. Ama kazanan biz olacağız.
Hey! Buraya pas at Harry.
Ben tutarım.
Hadi, Hadi Harry.
Tamam, durduracağım onu.
Buraya. Hadi, hadi. Topu kaptırma sakın.
Evet.
Buradayım. Hadi Harry. Harry buradayım.
Ha, ah. Bütün yapacağın bu mu?
Pas ver, pas ver hadi.
Ah.
Kollarını yukarı kaldır Laura.
Ha. Ah. Ha.
Ha. Eline çarptı, eline çarptı, penaltı kazandık.
Hadi Harry, bu çok kolay.
Evet çocuk oyuncağı.
Hadi bakalım.
Buraya kadar çocuklar.
Hey, gol yemedi. Harikasın Laura.
Olamaz.
Gol! Gol!
Muffin'i o takıma sokmak gerçekten iyi bir fikirmiş Harry.
Hey Harry. Laura'nın bir konuda senin yardımına ihtiyacı var.
Ah, tamam. Peki ne yapmamı istiyorsun?
Dinle Harry.
Laura, bu gerçekten çok iyi.
Gerçekten çok güzel.
Benim kızım.
Prens de geliyor. Harika olduğunu duydum.
Gelmek üzere.
Hey, şuradaki Harry değil mi?
Evet.
Aa, çok yakışmış.
Tebrik ederim.
Ne kadar yakışmış.
Tebrik ederim. Harika görünüyor.
Harika.
Tebrikler.
Çok güzel olmuş. Harika görünüyor.
Çok güzel.
Şuna bak.
Harikasınız.
Bravo. Bravo size, bravo. Bravo.
Çok iyi. Tebrik ederiz. Harikaydınız çocuklar.
O kadar da kötü dans etmiyorsun Harry.
Hmm.
Tabii bir futbolcu için.